Demet Özdemir için dansçı kız oynadı, ben meşhur ettim diyen Erol Köse herkesin ağzını açık bıraktı. Eski şarkıcı ve doktor Erol Köse uzun yıllar boyunca yapımcılık yaptı bildiğiniz gibi. Şimdilerde kariyerini sürdüren Köse'nin birbirinden ünlü isimlerle çalıştığı da herkes tarafından biliniyor. Son dönemlerde sosyal medya açıklamalarıyla gündem olan Erol Köse'nin, oyuncu Demet Özdemir hakkında yaptığı açıklama yine gündeme bomba gibi düştü. 1996-2003 yılları arasında Uzan grubuna ortak olan ve Kral TV ekranlarında klipleri yayınlanan Erol Köse, bir süre sonra yapımcılık yapmaya başladı. Asıl mesleği doktorluk olan Köse, uzun yıllardır yapımcılık yapmaya devam ediyor. Magazin gündeminden düşmeyen açıklamalarıyla adından sıkça bahsettiren Köse'nin ünlüler hakkında söyledikleri de dikkatlerden kaçmıyor. Erol Köse'nin son olarak yaptığı açıklamanın bir ucu da hem oyunculuk hem şarkıcılık yapan Kutsi'ye dayanıyor. Kutsi'nin kariyerinin başlaması ve meşhur olması sürecinde etkin rol oynadığını söyleyen Erol Köse, 2000'li yılların başında herkes tarafından tanınmaya başlayan Kutsi'yi Ankara'da kendisinin keşfettiğini ifade ediyor. Kutsi'yi Ankara'da keşfettim. 2000'lerin başında aşk acısıyla şarkı yazdı. Kutsi'nin yanında bahsettiği bir diğer isim de şimdilerin gözde oyuncusu, her yapımda adından söz ettiren Demet Özdemir oluyor. Kutsi'nin klibinde oynaması için o dönemlerde kanallarda dansçılık yapan Demet Özdemir ve ablasını da kendisinin keşfettiğini, hatta ünlü ettiğini söyledi. Hatırlarsanız Demet Özdemir bir dönemler Flash TV ekranlarında dansçı olarak çalışıyordu. Kendisi hakkında bu konuda magazinde pek çok haber yapılmıştı. İbrahim Selim'e katıldığı programda bu konu hakkında bakın, eski mesleği neymiş haberlerine son derece üzüldüğünü söylemişti, korkunçtu. Ben zaten dans ettiğimi herkese söyledim. Eskiden dans ediyordum. Ablam dansçıydı diye. Tek tek nerelerde dans ettiğimi kimse sormadı. O yüzden açıklamadım, çok yeni aslında. 2-2,5 yıl önce de bir haber çıktı. Şok şok, tırnak işareti diye. Başlıklar böyleydi. Evet, Demet Özdemir'in asıl mesleği, tırnak işareti reklama giriyorlar. Bittik dedik. Bir şey oldu ama ne olduğunu bilmiyorum. Yapılan haberlerde kendisinin sanki kötü bir şey yapmış gibi lanse edilmesinden dolayı son derece üzüldüğünü de ifade etmişti. Bir şey yapmadığımın çok farkındayım. Kötü bir şey yaşamadığımın farkındayım fakat kendimi çok kötü hissettim. Dedim ki, hemen seyirci seni bağrına basmayacak. Emek vereceksin bununla ilgili 15 yıl mı, 20 yıl mı yani, daha yeni başlıyorum her şeye, 6. yılımdayım. Bittik dedim. Hemen zaten panik başlıyor. Ne olduğunu bilmiyorum, dans ettiğim ne varsa, 3 tane video. Saatlerce bunu konuştular. Ne biliyor musun? Vay Demet'e bak ya, gördün mü? Dansçıymış eskiden, bu dil ne?
Evet, dansçıydım. Zaten biliyordunuz fakat bir şey yakalamış gibi davrandılar Demet Özdemir için, klipte Adapazarı'ndan evden kaçan iki dansçı kızla oynadı kim mi? Şu an meşhur olan Demet Özdemir ve ablası. Evet onları da ben meşhur ettim, diyen Erol Köse'nin açıklamaları son derece dikkat çekti. Kutsi'nin klibinden sonra Mustafa Sandal'ın klibinde oynamasının Özdemir'i şu an olduğu yere getirdiğini söyleyen Erol Köse, sözlerini önce Kutsi, sonra Musti İsyankar klibiyle ve sonra dizilere teslim ettim tıpkı Kutsi gibi. Kutsi yalvardı oyuncu olmamak için beceremem dedi, zorla ikna ettim. Şimdi dua ediyor bana. Doktorlar dizisiyle gerçek bir oyuncu star oldu. Tırnak işareti şeklinde devam ettirdi.